Selam dostlar, Commandos Strike Force'un 12. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Wolf's Den bölümünü oynamıştık.
The Nazi...
Bakalım nerede kalmışız? Checkmate, şahmat bölümündeyiz.
You freed O'Brien and Hawkins and must now escape from Nazi HQ. This will not be easy as the area will be heavily fortified. Use your guile and get your men out of danger.
Evet, bu bölüm yine bir önceki bölümlerin devamı olarak Sniper ve Green Beret'i kurtarmaya çalıştığımız, Nazi karargahından, Nazi ininden, Kurt ininden kurtarmaya çalıştığımız bölümlerin son etabı aslında. Yine Spy olarak oynayacağız. Ve Spy'ın en sevdiğim bölümlerinden biri açıkçası. Çünkü tam düşmanın kalbindeyiz, merkezindeyiz, içlerindeyiz ve bizden bir suikast yapmamızı istiyor. Sniper ve Green Beret'i kurtarmamızın dışında. Dediğim gibi benim en sevdiğim bölümlerimden biri. Umarım siz de seversiniz izleyince. Hadi başlayalım. Hard'ımızı seçtik. Bölüm küçük bir haritada geçiyor aslında. Küçük mekanlarda geçiyor ama bu bölümü bayağı bir zorlaştırıyor. Yani çok kısıtlı, hareket edebileceğimiz yerler çok kısıtlı. Kaçamıyoruz fazla. İzleyelim görelim. Ya izleyin görün yani, ben bir oynayayım da. Bir önceki bölümde bizim elemanları kurtarmıştık.
Up you come. Looks clear. Quick as you can.
Yukarı çıkıyorduk. Şimdi o kaldığımız yerden devam ediyor. İşte oranın yukarısı burası.
Stay hidden here. I'll look for a way out.
Evet, bir bak bakalım. Ve bizden bir suikast yapmamızı istiyor oyun bu bölümde. Baksana hemen kapıda Gestapo var zaten. Askerler geliyor.
Damn! Trapped!
Evet, koca bir bölük tabur. Asker var. General var. Ve o da ne? Hain, şerefsiz, puşt, alçak. İşte
Thought I could smell a rat. Treacherous scum.
hainlik eden o. Adı neydi unuttum.
Bad news, chaps. Looks like we're cornered.
How many?
Too many for a firefight. Spotted a truck, though. Could be useful. Perhaps you'll believe me now, O'Brien. Your traitor's here. Who is it? Salenkov.
Salenkov, aynen.
Commissar Salenkov? That bastard!
Piç. Puşt. Vallahi öyle.
Quiet! Someone's coming.
Evet, bölümümüz başlıyor. Hemen kılık değiştirip Düşmanın arasına girmemiz lazım. Amacımız bizimkileri arabayla kaçırmak da ana görevimiz. Şeyi de yapacağız. Yani o Selenkov'u da öldüreceğiz. Ya herkesi kurşuna da dizebiliriz de. Olabildiğince başta bir sessiz hareket etmemiz lazım. Üniformayı aldık. Soldier üniforması. Şimdi şurada Gestapo var. Hemen kapıyı açtığımız gibi sıkıntı. Burada ne varmış? Burada bir sub officer var. Bu sub officer'ı alabiliyorum sanırım. Evet, kimse fark etmeden şöyle usul usul geldik. Arkadan indirelim. Al abi üniformayı. Giydik. Harika. Şimdi tabii Gestapo önemli. Karşımızda da bir officer var. Yani kapıyı açtığım gibi beni fark ederler. Yukarı çıkalım. Aha. Bizim adamları kurşuna diziyorlar. Bizim askerleri. Aha, burada bir adam var. Şunu hızlıca vurabilir miyim? Deniyoruz. Denedik, oldu. Şimdi o officer üniformasını alacağım. Evet, bu biraz daha bize avantaj sağlar. Başka? Burada arka bahçe, arka avlu. Evet, generaller var. Gestapo, Mestapo oralarda. Evet. Ne oluyor lan? İttiriyor beni. Evet, bunları, o generalleri öldürmem lazım. Buradan gidemiyoruz. Gideriz de. Şimdi onu öldürmekle uğraşamayacağım. Tekrar aşağı inelim. Allah, vurdular. Bizimkiler sizlere ömür. Gittiler.
Play it nice and cool.
Her yer asker kaynıyor abi. Şimdi şurada bir Gestapo. Salenkov ve diğer general var. Şöyle fark etmeden beni şöyle gittik. Güzel. Şimdi burada Gestapo üniformasını almam lazım ama önce şuralara bir saklanalım. Ha, bunu da öldüreceğiz.
Play it nice and cool.
Şurada da bir adam var. Ben buraları biraz oynadım arkadaşlar da. Yani bu 4. 5. oynayışım falan. Lan oğlum hadi lan.
Tek kurşunla indirdik. Şimdi hepsini tek tek indirmemiz lazım. Seni de alalım. Kimse görmemesi lazım. Şimdi şu arkadaşa sıkacağız. Ya da boğabilirim ya. Bunlar görür mü? Görebilir, görmeyebilir. Gestapo sıkıntı abi. Arkasını döndüğü gibi sıkıyorum. Yalnız kafasına yani sıktığımda ölmese, bağırsa sıçtık yani. Abi şimdi bu adamı nasıl alacağım? Bu ceset de burada kaldı, inşallah görmezler. Şimdi Gestapo orada. Orada bir officer var. O officer da bizi görmemeli. Bu Gestapo da bizi görmemeli. Bunlar hiç görmemeli zaten. Salenkov birazdan bu arabaya doğru gelirken onu vuracağız. Arabanın arkasında da vurabilirim. Aha. Abi buradan nasıl yapacağız ya? Adam direkt fark etti. Onu vurmak sorun değil de karşısındaki officer sıkıntı abi. Ve tepede de adamlar vardı. Şimdi onlar orada bir şeyler konuşuyorlar. Yani çatışma çıkabilir. Ben çatışma çıkmadan halletmek istiyorum. İşte o Gestapo bizi fark etmeden hızlıca o arabanın arkasına geçsek mi diyorum da. Geçsem ne olacak? Oradakileri vurduğum gibi Gestapo da görür. Of of. Çok sıkıntılı bir bölüm. Şöyle bir şey yapabiliriz. Para atabilirim belki. Para atar. Böyle geçeriz.
Parayı attım. Dönmedi. Dönmen lazımdı. Döner misin reis? Aha döndü. Döndü. Ben de çaktırmadan şöyle geçsem. Selamünaleyküm.
Wie ist Ihr Name, Gefreiter?
Aa, officer. Orada officer var. Orada bir şey var. Tamam, buraya geçtik iyi kötü. Şimdi bu arabaya bineceğiz de. Amacımız önce.
In welcher Kompanie dienen Sie?
Özür dilerim. Özür dilerim. Abi hemen de görüyorlar ya. Bunu silah doğrulttuğum gibi bu görür beni. Nasıl yapacağız ya? Al. O kadar çatışma çıktı. Kimse duymadı mı? Aha. Aa, geçtik bölüm. Abi Gestapo kıyafetini alacaktım. Yukarıda da adamlar var ha. Görmeme ihtimalleri yok. Neyse bölümü geçtik de. Baksana yukarıda adam var.
Colonel, sorry for doubting you.
Forget it, Captain. Your suspicions were correct. All's not what it seems. I am German, but I'm not a Nazi. I detest them and all they stand for. Anyway, I need to get you fixed up.
Ben de Almanım ama Nazi değilim diyor.
Rest for now. I'll explain everything later. No rest for you, though, Hawkins. You're helping the Russians out next. Still got the relic?
Jawohl, mein Colonel. <laughs>
Şimdi bölümü bitirdik mi? Bitirmedik. Niye? Çünkü gelen var. Evet, Salenkov geliyor. Selenkov'a suikast düzenleyeceğiz.
Play it nice and cool.
Arkasından Gestapo da geliyor galiba. Evet, Salenkov. Bir tane de asker var. Hemen şöyle geçtik. Önce sen. Of. Duyuyordu. Bağırdı da gören olmadı. Okey. Çatışma zamanı. Evet, bölümümüz buraya kadar arkadaşlar. Bitirdik. Bundan sonrası zevkine. Gel gel. Arkadan da gelebilirler. Çok kalabalıklar. Normalde arabaya atlayıp gitsem sorun yok. Ama herkesi vuralım. Bu kadar adam boşuna toplanmamış olsun. <laughs> Ama oraya kadar geldiler, yürümediler. Hadi. Baksana orada bekliyorlar. Neyi bekliyorsunuz abi, hadi. Ufak ufak sarıya dönecekler gibi herhalde. Arkadan gelen var.
Play it nice and cool.
Evet, normale dönüyorlar. Aha. Adam geldi. Ben bu ofisörün fark etmedi ha bizi. Arabaya gidince işkillendim. Çatışıyoruz.
Aha Gestapo. Yılda çakayım da bir tane. Senin üniformanı alayım abi. Aha general geldi. General geldi.
Play it nice and cool.
Bir yıl daha çakalım. Generali sona bıraksak güzel olur. Fantazisine öyle eğlencesine. Ulan aşağıda kıyamet kapıyor. Bu da hiçbir şey fark etmemiş. Nereye gittin lan? Öldün mü lan yoksa? Oha. Ulan bizimkiler oldu ya. General orada. O generale ayrı muamele yapacağım. Şaka maka iyi de canım gitti ha. Normalde arabaya gitsem bitti bölüm de. Dur. Bölüm normalde hemen bitiyor. Ha, bunu alamıyoruz. Niye? Çünkü zaten Gestapo üniforması hepsinden iyi. Doğru. Şurada biri var. All enemies have been eliminated. Evet. Bölüm bitti arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Selenkov'u da geberttik. Bizimkileri kaçırdık. Bölüm cici. Şöyle bir daha bakalım.
İşte bizim adamları kurtaramıyoruz galiba. Burada kurşuna dizdiler ya. Onları kurtaramıyoruz. Onun haricinde. Belki kurtarılıyordur da yani ben bilmiyorum nasıl kurtarılacak. Hemen çatışmaya girmek lazım herhalde. Evet, bölümü tamamladık. Güzel bölüm. Bu bölümü böyle ara ara oynarım yani oynadığım bölümlerde. Sevdiğim bir bölüm. Heyecanı yüksek. Duvarımı pop kırdı lan. Evet, congratulations. Tamamladık. Bakalım. Evet, ratingimiz 5. Salenkov pushed. Geberttik. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım siz de bölümü beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.